İnsan Allah ona her şeyden yakın olduğunu bildiği zaman bir de rahat olur. Huzur bulur. Huzur. Herşeyim Allâh'ın Celle Celaluhu. Bir rahat, bir huzur. Yani Allah'la huzuru buluyor. Hürmüzan İran'dan gelmiş bir elçi Medine'ye geliyor. Elçilere kimse karışmıyor. Halife nerede diyorlar. O zannediyor ki Müslüman halifesi büyük bir köşkte olacak, büyük bir kasırda olacak, konakta olacak, kapısında böyle bekçisi olacak. Onun bir bağı var, Hazreti Ömer'in. Orada diyorlar, o bağına gitmiş. Gidiyor, demek ki oraya gitmiş, Beytülmal develerine de biraz boya sürmüş, yorulmuş. Ondan sonra böyle başını yatmış, uykuyu almış. Hiç kimse yok. Allah'tan da başka hiç kimse yok. Ne insan, ne cin, ne bekçi, ne şey. Hep böyle bakıyor, bakıyor, bakıyor. Geçe diyor ya Ömer diyor, adaletle hareket ettin, emin de oldu. Sen Allah'tan korktuğun için, adaletle hüküm ettiğin için, Allah'ın emri dikkat ettiğin için sen serbest yatıyorsun. Rahat yatıyorsun. Rahat yatıyorsun.